Sultanahmet köftesinden yemeyen herhalde yoktur. Varsa da ilk gittiğinde muhakkak uğrasın. Fakat şimdi orada iki farklı köfteci var. Her ikisinin de adı Sultanahmet Köftecisi. Daha eski olan, yani yüz yirmi yıllık olan işletme isim bizim, isim hakkı bize ait diyerek dava açtı. kırk yıllık diğer işletme ise bizde ek olarak ailemizin adı da var ve biz de tescil ettirdik ismi dedi. Mahkemelik olan isim tartışmasında sonunda karar çıktı ve mahkeme Sultanahmet Köftesi adının tek bir sahibi olamaz. Artık tarihe ve bölgeye mal oldu bu isim dedi. Davayı açan yüz yirmi yaşındaki işletme bu kararı şimdi temyize taşıyor.
Dedemin babası tarafından bin dokuz yüz yirmide kuruldu burası.
Biz burada yaklaşık kırk senedir e, köfteci olarak çalışıyoruz.
İkisi de Sultanahmet'te tarihi köfteci olarak misafirlerine hizmet veriyor ama onlar uzun süredir birbirleriyle davalık. Nedeni de
Biz bu ismin kurucusuyuz ve bu konuda bizim üzerimizden haksız kazanç sağlanıyor.
Yani biz e, haklı olduğunu düşünüyoruz. Markamız burada.
Tarihi Sultanahmet Köftecisi. Herkes onu burada Sultanahmet'te tanıyor. bin dokuz yüz yirmi yılından beri burada köfte yapıyorlar. Hemen aşağı iniyoruz. Bakın burada bir tane daha Sultanahmet Köftecisi. Ama onun isminde işletmecilerin ismi de var. Yukarıdaki dava açtı benim adımı kullanıyor diye. Mahkeme çok kritik bir karar verdi.
mahkeme Sultanahmet Köftesi adının coğrafi ve tarihi olduğuna karar verdi. İsme itirazın diğer işletmenin kuruluşundan otuz yıl sonra yapılması da çelişkili davranış olarak değerlendirildi.
Hüsnü Bey, mahkemeyi kazanmışsınız. Öncelikle tebrik ederiz size efendim.
Teşekkürler, sağ olun. Tescilli markamız olduğunu e, bu yönde itirazda bulunarak karşılık verdik.
Sultanahmet köftesi diye bir köfte yok aslında. Bizim de dedemin babasının burada köfte yapmasıyla başlayan bir süreç bu.
Aslında köftelerin görünüşü birbirinin aynı.
Özelliği baharatsız olması, baharatsız ve e, insanı midesini yormayan bir köfte olması.
E, karkas alıyoruz biz etimizi. Burada kıyma haline getiriyoruz.
Verilen karardan memnun olmayan davacı köfteci ise yerel mahkemenin kararına itiraz etti.
İstinaf ve Yargıtay süreçleri var. Biz bu yollara başvurumuzu yaptık.
E, olabilir yani haklı, onların da itiraz hakkı e, vardır, doğrudur.
Aranızda husumet var mı yoksa?
Aramızda hiçbir husumet yok. Hatta şöyledir, yani işte onların malzemesi eksilir gün içerisinde bizden gelir isterler. Bizde malzeme eksilir, biz gideriz onlardan isteriz.
Köfte yanında da piyaz. Sultanahmet'te bu şekilde yeniyor, bu şekilde yiyoruz. Şimdi mahkemenin bu kararı diğer isimlerle ilgili emsal teşkil eder mi? Merak konusu.
Şimdi efendim.